Evet arkadaşlar, Fatoş Sivaslı Güzellik Salonu'ndan herkese merhabalar, herkese hayırlı günler diliyorum. Şimdi güne bir ay önce yapmış olduğum uygulamanın rötuşuyla başlayacağım. Ama sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Fakat bundan önce burada kısa bir dipnot geçmek istiyorum. Arkadaşlar, Fatoş Sivaslı Güzellik Salonu'ndaki tüm kalıcı makyaj işlemlerini ben kendim yapıyorum. Evet, şehir dışı programlarım oluyor, eğitim programlarım oluyor. Ama buna rağmen çok düzenli bir şekilde randevu vererek etik bir şekilde çalışmaya çalışıyorum ve bütün uygulamalar benden çıkıyor. Buradaki uygulamalarla ilgili kesinlikle bir müşteriye yapılan teknik, boya, uygulama farklı, bir diğerine yapılan farklı asla olamaz. Salonumuzda tamamen Phiacademy'nin ürünleri kullanılıyor, Phibrows'un boyaları kullanılıyor. Biz burada işlemimizi yaptıktan sonra, siz buradan memnun çıktıktan sonra sizin evde yapacağınız bakımlar gerçekten bizim yaptığımız işin en az %50'sini etkiliyor. Bayan bakımlarını yapmış, tam bir ay önce yaptığım bir işlem. Sizlerle bunu şimdi paylaşmak istiyorum. Çok sorular geliyor bu işi yapan uzman arkadaşlardan. Yaptığınız işlemler dağılmıyor. Arkadaşlar, her şeyin bir tekniği var. Gerçekten Phibrows'un boyalarını kullanıyor olmanız phibrows tekniği yapıyorsunuz anlamına gelmez. Gerçekten bu işin püf noktalarını ve tekniğini de bilmeniz gerekiyor. Bizim kullandığımız iğneler, kullandığımız boyalar, yaptığımız baskı, cildi tutuşumuza kadar her şeyin yapılan işlemde önemi gerçekten çok büyük. İşte kanıtı. Hep beraber görelim bakalım neler yapmışız. Bakın, bundan tam bir ay önce yapılan bir işlem. Ben bugün bunu öncesi sonrası yaparak bugünkü işlem diye koymuş olsaydım inanın birçok kişi bunu anlamazdı bile. Yaklaştıralım, yaklaştıralım, iyice gösterelim kaşı. Bakın arkadaşlar. Lütfen atışlara dikkat edin. Atışların inceliği, atışların birbir aralıkları, birbirlerine değmemiş oluşu. İnanın bu bir ayda birbirine değmediyse, dövmeye dönüşmediyse bu saatten sonra kesinlikle dönüşmez. Ve bir ay önce yapmış olduğum bütün atışlarıyla birlikte danışanımız salonumuza geri döndü. Tabii ki de küçük küçük yerlerimiz var. Mesela şurada bir atış yapacağım. Baş kıllarını hafif canlandıracağım. Minik dokunuşlar yaparak bunda da işlemin kalıcılığını hem daha fazla uzatmış olacağız hem de boşluklarımızı, küçük rötuşlarımızı yaparak işlemimizi tamamlayacağız. Ben şimdi bu güzel danışanımıza sormak istiyorum.
İşleminizi yaptık, çıktık buradan. Zorlandınız mı? Kabuklanmanız oldu mu? Dış etkenlerden herhangi bir sıkıntı yaşadınız mı? Günlük yaşamınızı olumsuz etkiledi mi? Ya da dışarıdaki kişilerin tepkileri sizin için ne oldu?
Hayır, herhangi bir zorlanma yaşamadım. Aksine başta çok korkuyordum, acıyacak falan diye. Herhangi bir şey olmadı. Bir ağrı, sızı, herhangi bir ağrım, sızım olmadı.
Tepkiler ne oldu?
Tepkiler başta koyu gibi hani bir dövme mi yaptın? İlk 2-3 gün o şekilde tepki aldım.
Evet.
Ama daha sonrasında doğallaştığı için ay dediler ne kadar güzel olmuş hani.
Şöyle zaten arkadaşlar ilk başta da bayanın dediği gibi bakımlarını yaptığınız için o bakım katmanı, bakım ürününün katmanı işlem yeni yapıldığında pigment deri yüzeyinde olduğu için sanki blok kaş gibi, dövme kaş gibi durabiliyor, yoğun durabiliyor. Bu sizleri sakın aldatmasın. Sonrasında mutlaka bakım süreci tamamlandıktan sonraki bakımlarına dikkat ettiğiniz zaman gelecek olan sonuç, alacağımız sonuç bu olur. Sizler de bu kadar doğal, kendi kaş kılınızdan ayırt dahi edilemeyecek kaşlara sahip olmak istiyorsanız Fatoş Sivaslı Güzellik Salonu'na hepinizi bekliyorum. Hepinizi çok öpüyorum.